Biraz dışarıya kapalı gibiydi ama içeride farklı olabilir tabii. Yani ailenin içinde nasıl bir adam?
Şöyle, hiçbir futbolcuda mesela bir problem, bir defa dürüst adamdı.
Sen de neler bıraktı daha doğrusu?
Yani böyle yalan, o yalanı dolanı yoktu yani. Ha, yeterliliği nedir dersen,
Hı. O çok...
kötü bir takıma geldi. Yani kötü bir kadroya denk geldi. Kötü bir takıma derken parçalanmış bir kadroya denk geldi. Oyuncuların birbirleriyle diyaloglarının kötü olduğu, bölünmüş bir kadroya denk geldi.
E, sezon ortası Mustafa Denizli'den e, ayrıldıktan sonra Fenerbahçe, yanlış hatırlamıyorsam bir Diyarbakırspor maçı var.
Evet. Ya bir sene önce şampiyon olmuş takımda ama maalesef beş tane on numara olunca
Evet. Çok generalli bir takım.
Yusuf, Ceyhun, Ortega, Revivo, hani Rapaiç'e tam on numara demeyiz ya, bir takımda beş tane on numara olur mu ya?
Ortega var. Bu arada tabii Ortega ve Revivo dünya yıldızıydı yani, onu, onu da söyleyeyim.
Kim idare edecek bunları? E tabi yani e zaten bir duran top oluyordu.
Kim atacak şeyi var.
Yani dört dakika sonra kimin atacağına karar veriyorduk. Yani hocayı falan dinleyen yoktu. İyi adamdı.
Zor bir zor bir sezon arası.
Zor bir kadroya denk geldi. Evet. Anlatabildim mi? Ee, aslında ama adam da öyle bir şeye nasip oldu ki altı sıfırda ona nasip oldu.
Evet evet tarihe geçti.
Üçte oynatırdı.